Hocam zihin haritalarıyla paragraf çözme teknikleri eğitimimiz 8 ders sürdü. 8 ders boyunca sizinle farklı farklı soru tekniklerinin çözüm yöntemlerini öğrendik.
Evet.
Orada dikkatinizi çeken, diğer yerlerde görmediğiniz, ya bu çok özel bir bilgiydi dediğiniz, paylaşabileceğiniz bir şey var mı?
Valla benim öğrencilere de uygulattığım yardımcı düşüncedeki soru çözme tekniğimiz.
Çözüm yöntemi.
Evet.
Süper.
Ve kırmızı ışık, kırmızı ışık kelimeleri, bağlayıcı kelimeler, özellikle bu bağlayıcı ifadeler dediğimiz kısım var ya hocam, orada sıralama sorularında, ikiye bölme sorularında öğrencilerin işini çok çok kolaylaştırıyor.
Kelimeleri. Evet, evet. Çok doğru. Kendiniz de artık bunun eğitimlerini vermeye başladınız.
Başladım hocam.
Öğrencilerinizde gözlemlediğiniz değişimler neler oldu?
Bir kere netlerinde artış oldu.
Çok güzel.
Kaygıları azaldı.
Süper.
Süreyi yetiştiremeyeceğim diye korkusu yok. Paragraf sorularında artık böyle oflayarak, mesela özellikle sayısalcılar hocam, genelde böyle paragraf sorularından kaçıyorlar. Şimdi bir de siz şeyi anlatıyorsunuz ya, paragrafın matematiğini de anlatıyorsunuz ya hocam.
Evet.
Şimdi sayısal öğrencisine matematiğini anlattığın zaman sayısal öğrencisini oradan bir kere kazanmış oluyorsunuz ve öğrenci artık onu bir paragrafı şey gibi çözüyor. Matematik sorusu gibi çözüyor.
Zihninde bir şablon oluşuyor. O şablona yerleştirince artık öğrenciler çok rahat çözebiliyor. Ben bazı kurallar koyuyorum. Türkçe öğretmenlerin en büyük problemi aslında şu ana kadar benim gördüğüm paragraf sorularını öğrenciye nasıl anlatacağımdı. Ben bu problemi çözdüm değerli arkadaşlar. Öğrencilerin zihninde bir şablon oluşturuyorum. İşin matematiğini gösteriyorum. O matematiğin dışına çıkmıyor hiçbir soru. Bu kampın boyunca çözdüğüm soruların tamamında soruların cevaplarını paragrafın içerisinden gösteriyorum.
Evet.
Bu açıdan da o şablonu artık zihinlerinde oluşturunca paragrafı da bir matematik gibi çözebilir hale geliyorlar.
Gibi çözüyorlar. Aynen, aynen hocam.
Bu da aslında öğrencilerin çok hoşuna gidiyor.
Çok, çok etkili ve öğrencilerin hepsi teşekkür ediyorlar. Ve mesela şimdi LGS öğrencilerine ben verdim. Şu anda YKS öğrencilerine başladım hocam.
Evet. Süper.
Yani memnuniyetten dolayı ki sosyal medyada bu kadar fazla ben hani paylaşım yapmamama rağmen çevremdeki öğrencilere de vermiş olduğum eğitimin sonucundan ne kadar etkili olunca, görünce bu sefer ne yapıyor? Geri dönüşler olmaya başladı.
Evet, memnuniyet olunca başkaları da söylüyor.
Memnuniyet, evet, evet. Ve çünkü şey diyorlar hocam, hani biz bundan faydalandık, işte arkadaşım da faydalansın. Çünkü öğrenciler şunun bilincinde, bir net kaç bin kişiyi eliyor.
Evet, bir net her şeyi değiştiriyor. Aslında ben bunu futbola benzetiyorum. Gol atmak kadar gol yememek de önemlidir. Öğrencilerin yanlışını doğruya çevirince hocam, yanlış yaparken giden bir puan da var aslında.
Evet.
Onun da önüne geçmiş oluyoruz. Bir soru aslında daha değerli hale geliyor.
Aynen hocam.
Bir öğrencim vardı hocam. Bir yanlış değil, bir boş yapsaydı istediği hedefindeki bölüme yerleşecekti. Bu çok hakikaten hayati bir mesele.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu açıdan çok değerli. Öncelikle hocam ziyaretime geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Yani ay, ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Bundan sonraki süreçte de başarılarınızın devamını dilerim.
Hep beraber.
Sahnelerde sizi de görmek isteriz inşallah hocam.
Hep beraber inşallah hocam. Hep beraber.
Görüşmek üzere.